Cilt rahatsızlıklarından kalıcı olarak kurtulmak mümkün mü? Sedef, egzema, roza gibi cilt rahatsızlıklarıyla mücadele ediyorsan ve şimdiye kadar denediğin kremler, losyonlar, kortizonlar size kalıcı bir çözüm olmadıysa asıl sorunun bağırsak sağlığında olabileceğini bilmelisin. Bu cilt problemleri genellikle bağırsak florasının bozulması, biyofilm oluşumu, bağırsak astarının zarar görmesi ve vücutta ağır metal, toksin, patojen birikmesi gibi sorunlardan kaynaklanır. Kullandığınız kremler sadece semptomları geçici olarak bastırır. Ancak hastalığın kök sebebine inmez. Kalıcı bir çözüm için bağırsak florasını onarmak şarttır. Bağırsak astarını onararak, biyofilm tabakasını çözerek ve toksinlerden arındırarak cilt hastalıklarından ve diğer birçok rahatsızlıklardan kalıcı olarak kurtulabilirsin. Bağırsak sağlığını nasıl iyileştirebileceğini öğrenmek için bizimle iletişime geçebilirsin. Sağlıklı günler dilerim.